Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.
Bir tam 14 10 26 kod 4.
Efendim?
Alo.
Efendim?
Hevik.
Efendim?
Çavuş.
Efendim?
Bir şey soracağım çavuş.
Evet.
Şimdi <clears throat> kime sorayım tam bilemedim ama bu taksi yok deyip acınacaklı kendini durumlara sokan insanlara nasıl davranıyoruz acaba?
Bir adım 13 kod 7 sonu kod 4 Downtown Miami.
Bizi götürür müsünüz diyenlere?
Koşarak gitsinler.
Götürüyor muyuz?
Spor. Spor hayattaki en güzel şeydir. Sağlık. Koşarak, yürüyerek gidebilirler.
Güzel, güzel. Tam da böyle düşünüyorum ben de.
Evet. Evet Acun'cum, görüşürüz.
Kolay gelsin efendim.
Bize diyorum. Öyle yani.
Arkadaşlar selam.
Hayda.
Merhaba merhaba polis bey. Ya bu arkadaş bu aracı bize satmaya çalıştı da 400
Hola.
Memur
1 tam 14
dolara. Biz de
bey öyle bir şey yok. Ben bu
10
dedim ki yani
Tamam, bir saniye, bir saniye.
gri araç için 10.26 bildiriyorum.
Bu araç kimin?
şu iki arkadaşım.
arkadaşımmış bize
10.87
Beyefendinin.
satmaya çalıştı sanırım.
Hevik.
Araç beyefendinin.
Si polis ya si satmaya çalıştı. Doğru.
Şimdi araç sizin mi?
Kesinlikle öyle bir şey memur bey.
Bu arkadaşın mı?
Bu arkadaşın.
Bu arkadaşım.
Bu ben burada yürüyordum memur bey.
Evet.
Şu iki arkadaş bu arabayı kullanıyorlardı. Durdular yanımda.
Hı hı.
Hayır şimdi şöyle oldu.
Dediler aracı almak ister misin?
Ben anlatayım. Şöyle oldu. Biz burada yürüyorduk. Yanımıza bu araçla arkadaş yanaştı. Dedi ki bu aracı almak ister misin dedi.
Hı hı.
Sonra dedi ki 500 dolar dedi. Ben de dedim ki aa 500 dolarsa güzel alalım dedim. Ama bir bakalım içine falan dedim. Sonra hadi size indirim dedi 400 dolara indirdi. O yüzden şimdi biz de bakıyoruz ki alalım mı 400 dolar. Ama dedim ki sonra kullandım.
Memur bey bu arkadaş tamamen yalan söylüyor.
Ruhsatı falan belgeleri falan var mı dedim.
Hı hı.
Dedi ki ehliyetim yok dedi. Ben ehliyetsiz bu aracı kullanıyorum dedi.
Hı hı.
Sonra işte öyle.
Şu arkadaş gelebilir mi buraya?
Yok artık ya.
Şu arkadaşınızı çağırır mısınız?
Hangi arkadaş?
Hanımefendi.
Teresa.
Si çağırayım polise. Si.
Memur Bey şöyle söyleyeyim ben.
Evet öyle oldu işte.
Bakın ben şuraya ehliyet almaya daha yeni yürüyordum buraya.
Evet.
Hı hı.
Benim anlattığım gibi oldu. Bu arkadaş kendisi yaptığı hareketi ben yapmışım gibi anlatıyor.
Hola.
Tamam,
Yorumu size
Hayır şimdi
anlaşıldı. Bir saniye arkadaşlar şimdi.
bırakıyorum.
Ben burada hepinizin üstünü aradığım zaman bu arabanın ruhsatı zaten çıkacak mı üstünüzden?
evet evet.
Çıkacak.
Yani arkadaştan çıkar herhalde.
Şu arkadaştan çıkabilir değil mi?
Evet.
Tamam.
Araba benim değil.
Bende ruhsat falan yok şimdi yani.
Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Burada bir beklemede kalın.
Evet ne yapacağız? Ha.
Kuaföre gitmemiz lazım.
Lan oğlum benim başımı
Efendim?
2003 kıdemli Çavuş Bozok konuşuyor.
niye yakıyorsunuz lan siz?
Strawberry bölgesine bir adet edim ekip alabilir miyim?
Efendim efendim?
Benim başımı niye yakıyorsunuz? Ben burada ehliyet almaya
Yani
Bir adım 13 bölgeye yöneliyor.
geliyorum. Yaptığınız işe bak ya.
şöyle yani
Arkadaşlar burada bekleyin dedim size.
Si polis de özür dileriz, özür dileriz.
Buradayız zaten.
Tamam. Şu karşıdaki konumdan ayrılmayın.
Nereden? Şuradan.
Karşıdaki konumdan. Arkadaşların yanından ayrılmayın. Evet. Sen de geçer misin canım?
Canım.
Galeriye gidelim. Teo.
Yalnız polis bey, bir şey söylemek isterim. Ya yanımda sadece Paco vardı. Yakın arkadaşım kendisi. Diğer arkadaşlar sonradan geldi. Yani pek tanımıyorum kendilerini de.
Tamam. Şimdi çözeceğiz olayı.
Öyle yani.
Ben defalarca arkadaşlar, hanımefendi, beyefendi. İleride bekler misiniz? Bir daha ricada bulunayım mı?
Sebep tam olarak neden?
Tamam. Şimdi Rossi.
Buyurun
Bu arkadaşların bir üzerlerini arayalım. Herhangi bir şekilde ehliyet veya ruhsat çıkacak mı ona bakalım.
Hayır.
Sizin için de kadın memur talep edeceğim hanımefendi. Merak etmeyin.
Hayır, kadınlıkla bir ilgisi yok. Neden üstüme arayacaksınız?
Siz biraz önce aracı kullanan şahsın şu karşıdaki beyefendi olduğunu söylemediniz mi?
Hayır.
Doğru söyledi.
Hayır mı?
Hayır, ya. Araç o beyefendinin herhalde dedim, arkadaşlarım böyle dediği için olayla ilgim yok. Ben yeni geldim daha. Onları gördük, o yüzden durduk yol kenarında.
Anladım. Tamam, şöyle yapalım o halde. Beyefendi, şu siyah ceketli beyefendi. Aracı kimler kullanıyordu size göre?
Buyurun. Şu iki arkadaş kullanıyordu. Şu iki arkadaş.
Tamam. Rossi, kişilerin...
Hayır, kesinlikle reddediyorum.
Tamam arkadaşlar. Kişilerin üstünü bir arayalım. Herhangi bir ehliyet veya şu araca ait bir ruhsat çıkacak mı bakalım.
Tabii. Buyurun beyefendi.
Tabii.
Anlaşıldı. Buyurun arkadaşlar.
Şöyle...
Bu arkadaşı da alıyor muyuz çavuş?
Onun ben üstünü ben arayacağım. Siz diğer iki arkadaşın üstünü arayın. Siz de şöyle bir karşıya geçin beyefendi.
Buyurun memur. Yani hiç alakam yok ya olayla.
Emotlar çalışmıyor herhalde.
Sonranın 26 sonrası kod 4 1087 Evik.
Ben bu rolü nasıl yapacağım şimdi?
Bir adım bir.
Nasıl yapabilirim bunu?
11.52 sebebiyle kod altı durumuna geçiş sağlıyoruz.
Dur bakayım.
1087 Great Ocean Highway.
Nasıl yapacağım ben bunu? Üst arayla olmuyor arkadaşlar. Arabanın ruhsatı nasıl çıkacak? Rolsör olarak üstünde... Aa!
Hayda.
Ya amına koyayım, gene bıçaklanan ben oldum.
Bin bin bin.
Uza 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 uza.
Bizim polislerin hepsi öldü. <laughs> Ya of. Ben rolü nasıl yapacağımı düşünüyordum. Arkadan bıçak yedik amına koyayım. Biz çağrı nasıl? Dur G'ye basayım. Oğlum ilk bıçaklanan biz olduk galiba. Şükür bugün de bıçaklandık. Her şeyin ilkini biz yaşıyoruz. Taksici gel bizi götür ya.
Ah.
Oğlum ne olmuş lan burada? Kaan?
Ben EMS çağırdım. İyi misiniz siz?
Ben ambulansa haber verdim de.
Ben de verdim.
Durumları nasıl?
Durum emot atamıyorum ki.
1 tam 14. Beyaz kamyon için 1026.
Bıçaklanmışlar gibi.
Ya ben buradaydım ya.
1087 6.
Hayır şerefsiz iki tane
Ben silah seslerini duydum ya.
logo. Ya biz burada ölmüşüz, adam logo der.
Bilincin yerinde mi?
Keremcim hoş geldin canım. Biz ölmüşüz burada hala logo çok güzel olmuş diyor ya.
Gitmiş bu.
Hayda. Ya başımıza gelen olaya bak.
Ama logo güzel olmuş. Eline sağlık. Oğlum biz bıçaklandık ya.
Ben haber verdim ya, ambulansa gelirler şimdi.
Ambulans geliyor mu?
Haber verdim bakalım ya, gelirler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. <laughs>
Sağ olun, sağ olun.
E bizim... Aa, oğlum üçümüz de mefta.
Hiç hareket yok adamlarda ya.
Ölü adam.
Yok ben bekliyorum zaten.
Ya bıçak yedik aslında. Baygın şey yapmasak mı ya?
Haber verdim de.
Ya da baygın olarak kalayım abi. Bıçak yedik.
Beni duyabiliyor musun?
Yedim.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Duyuyorum. 911 ihbar geçsene.
Efendim,
Dayan dayan, ben ihbar ettim, gelecekler şimdi.
Benimle kalın. Benimle kalın.
Üstün baksana bana.
Benim sesimi duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum, söyle.
Aracında veya üstündeki tişörtü çıkarıp arkaya baskı uygulasana.
Ben Benle kalın.
Kanım akması fazla.
Ambulans yolda.
Sırtımda.
Tamam, biraz daha eğilerek konuşabilirsen. Çok sırtım acıyor, bir sırtım.
Bir saniye hemen.
Kurşun yedim sol yanımdan. Bir kişi bile indiremedik. Oğlum indirecek fırsat olmadı ki.
Benimle kalın, geliyor şu anda.
Geldi pıt diye soktu götümü bıçağı.
Tamam. İhbar attınız mı?
10.004 Çavuş Jimenez. Hatta müsait sol birim mevcut mu?
Mevcut. Burada şu an mefta. <laughs>
Dayan dayan, bastırıyorum bak.
Ne oldu? Olay bilgisi.
Bıçaklanmışlar galiba.
Bak geldiler, sakin ol sen.
Tekrar ediyorum. 10.004 Çavuş Jimenez. Hatta müsait sol birim mevcut mu?
Oğlum, Bizim 911'e de haber verseler ya.
Hanımefendi. Buyurun.
Hı.
Abi var mı yapabileceğimiz bir şey?
Abi sıkıntı nedir?
Tamam anlaşıldı. Ben elimden geldiğince hastaneye sevk gerçekleştireceğim. Sakin.
Holy shit.
Doktor bey.
Doktor.
Hanımefendi.
Bünyamin var mı yapabileceğimiz?
Merhabalar.
Ha, taksi arıyordunuz. Taksi için.
Evet taksi arıyordum.
Tamamdır. Buyurun.
Bıçaklayıp kaçmışlar mı?
10.004 Çavuş Jimenez konuşuyor. Bulunduğumuz bölgeye sol birimi gerekiyor.
Tamam,
1087 Motel Mango.
Tamam, abi gel Bir şey yok.
Burası da zaten
Tekrar geçmiş olsun.
Miko bir el atsana bana. Şunları bir araca yerleştirelim.
Araca mı?
Sağ olun, sağ olun.
Olay yerine yakın bu araçla geldim.
Miko ben senin paranı
Girelim koluna bir.
Olur abi. Kaç tuttu bilmiyorum da ver kafana göre.
30 dolar veriyorum. Peki kaç? 50 vereyim hadi.
Fark etmez abi vallahi. Ben şu kapıyı açayım şu arkadaşlar.
Ha şöyle buyur.
Şöyle sen bir yatır şöyle koluna gir.
Miko.
Lan!
BTT 32
Oğlum 2 dakika önce arabamı çekiyordu.
Şeklinde yöneliyorum.
Ya doktor bey sormayın ya.
2 dakika önce arabamı çekiyordu.
Şerefsizler.
Paspas çekiyor şimdi. Ay adam ne hale düşmüş ya.
Ağzına sıçayım.
Adamlar önce beni kandırmaya çalıştı sonra memurları bıçakladılar burada ya.
Ben çok üzülüyorum bunlara ya.
Gözümün önünde oldu olay.
Neyse. Olay yerinde ben varsam bu iş çözülür, rahat ol.
Ben şu yaraya baskı uyguladım ama.
İyi yapmışsın.
Üstündekiler.
Onu sıkılaştırdım. Şimdi ben elime gel.
Tamam abi tamam ben onu taşıyayım istiyorsan.
Tamam ben alıyorum araca.
Şurada bir yaralı daha var ya.
Ayda.
O öldü amına koyayım, orada adamla ilgilenen yok.
Şöyle açtım kapını. Şöyle uzanıversen de.
Açtı kapıyı açtı.
Yardım lazım mı?
Götten yedik bıçağı. Ama ben bugün çok şanssızım. Gelen geçen beni sikiyor ya. Bir bıçaklar, tow truck çalışmaz. ATM bulamayız. Para biter. Benzin dolduramayız.
Bunu da şöyle arkadaşım bacak omzuna doğru yatırayım.
Dur ben sana yardımcı olayım.
Aynen aç kapıyı sen şöyle. Şöyle yatıralım. Yatsın o da arkaya şöyle. Oh.
Vermedim burada CK'yı.
Ben hastaneye sevklerini sağlıyorum.
Devam et.
Eline koluna sağlık.
Ne demek? Görüşürüz, geçmiş olsun.
İlk günden CK yedim. PD AFK'lık bir şey yok oğlum yani. Bilemezler ki.
LSMD'den LSPD'ye hattaki birimlerin dikkatini 3 tane yaralı memurumuz var. Hastaneye sevklerini gerçekleştiriyorum. Olay hakkında bilgim yok.
Anlaşıldı, oraya bir ekip yolluyoruz.
Anlaşıldı. Hastaneye yollarsanız sevinirim.
CK veremen müydü nasıl vereceksin? Böyle şey yaparım. Bünyamin, Bünyamin, Bünyamin. Aa! Deyip öldüm.
Kod atılmıyor diye biliyorum ya.
1004 Çavuş Jimenez konuşuyor. Hattaki tüm birimler 1098 bildirsin lütfen.
Silah sesine gelen silah sesi ihbar düşmüyor. Igor'a bak. Evet, NV grafik oluyor.
21 18 son gelen LSMS desteğine cevap verip şu anda hastanede araç dışındayım.
Lincoln konuşuyor 18. Şu anda Legion Square bölgesinde olan devreme devam ediyorum bilginize.
Bir adım 1 10'a 8. Great Ocean Highway bölgesinde 10-26 durumundayız.
Götten yedik bıçağı. Midu yazamıyoruz, yok. Ya burada iki parmaklar bizi. Ondan sonra kalkarız zaten ya. Sırttan bıçak yedik, dikiş atar. Topallar yürürüz. Bir 10 dakika 15 dakika departmanda otururuz, sonra devam ederiz.
Seni 2 dakika yere yatırayım ben be.
Götten yedik. Basur vardı. Basur'u temizlemiştir belki.
I think the girls with their nails done now.